Menzil tarikatı lideri El Hüseyni yaşamını yitirdi. Nakşibendi tarikatının bir kolu olan Menzil Cemaati lideri Seyyid Abdülbaki El Hüseyni, tedavi gördüğü hastanede bugün yaşamını yitirdi. Menzil Cemaati'nin lideri olan ve cemaat mensuplarının Gafs olarak adlandırdığı Menzil Şeyhi Abdülbaki Erol hayatını kaybetti. Menzil Şeyhi Seyyid Abdülbaki El Hüseyni ismini kullanan ve daha çok bu isimle anılan Erol, bir süredir sağlık sorunları yaşıyordu. Erol bugün 14.00'te tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Cemaatten yapılan açıklamada, sağlık sorunu olanların, kadın ve çocukların yoğunluktan etkilenmemeleri için taziye ziyaretlerini ertelemeleri istendi. Öte yandan yapılan duyuruda şu ifadeler yer aldı: Gafs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki el Hüseyni Hazretlerinin cenaze namazı menzilde kılınacaktır. Lütfen hastaneye gelerek yoğunluk oluşturmayalım. Cenaze namazına iştirak etmek isteyen kardeşlerimiz mümkün olduğunca toplu bir şekilde menzile gidebilirler. Karayoluyla gideceksek navigasyon uygulamaları üzerinden trafik durumunu takip edelim. Uygun güzergahları kullanalım. Cenaze namazına yetişmek için süratli araç kullanmayalım, trafik kurallarına uyalım. Cenaze namazına yetişemediğimiz için üzülmeyelim. Gafs-ı Sani Hazretlerinin aile fertleri menzilde taziyeleri kabul etmeye devam edecektir. Menzil Cemaati lideri Abdülbaki el Hüseyni hayatını kaybetti. Nakşibendi tarikatının bir kolu olan Menzil Cemaati lideri Seyyid Abdülbaki el Hüseyni, tedavi gördüğü hastanede bugün hayatını kaybetti.